Yeniden merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skip Ball oynayacağız. Ee, şimdi başlıyoruz. Ben de gülen yüz. Ee, size birazdan gösteririm ben toplarımı. Şimdi birazcık fazla olduğu için. Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada bana oynamamı istediğiniz oyunlar varsa bana önerin. Arkadaşlar bu reklam, reklam geçsin, açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi toplarımı gösteriyorum. Yuvarlak, kare, şöyle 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 şöyle. <coughs> Ya bakın arkadaşlar, burada da e, çilek var. Çilek çok tatlı. Benim bir de çatal var. Ya bende şu an olmayan bir, iki, üç tane top var. Şimdi oynayacağım. Ve ayrıca ben ben yarışa girdim. Kuzenim Beyza'yla. Ee, kim daha e, şey kim daha önde olacak diye. O yüzden geçmem lazım arkadaşlar. Ben de dedim hem video çekeyim hem de seviye atlayayım. Ve ben bayağı seviye atladım. yüz seksen bir seviyeyi. Arkadaşlar sizin için dört tur oynayacağım. Bu arada arkadaşlar öldüm. Bu arada arkadaşlar benim yüzümü görmek istiyorsanız ee, kanalıma abone olun. Abonelerim yükselirse yüzlerimi göstereceğim. Ay yok artık. Evet arkadaşlar, dediğim gibi benim yüzümü görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle yüz abonelerim olunca e, yüzümü size göstereceğim. Yüzümü gösterince de challenge'lar, sonra ya bu ne arkadaşım ya, challenge'lar falan yapacağız arkadaşlar. Estağfurullah. Durmadan yanıyorum ya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum ama bir tur daha oynayıp bitireceğim. Çünkü sinirim bozuldu ya. Durmadan yanıyorum. Bu arada arkadaşlar siz yorum atmıyorsunuz. Sadece benim kuzenlerim, kankamlar falan atıyor. Siz hiç yoruma at atmıyorsunuz. Lütfen siz de atın. Bu son tur.
Ve hala yüz seksen ikinci leveldeyim arkadaşlar ve iyi bir performans gerçekleştirdim. Yüklediğim zaman gece yüklemiştim. Gece yüzüncü levele gelmiştim. Yok. Gece ellinci levellere gelmiştim bir kere de. Sabahda yani dün sabahta arkadaşlar yüze geldim. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve hala ve, ve hala yorum yapmadıysanız yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.